Merhaba merhaba Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Evet, Kasım ayında gelecek on oyuna bakacağız dostlar. Beğeninizi yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Abone değilsen abone olursan tadından yemez diyorum. Like atarsan, hype yaparsan çok sevinirim diyorum. Evet, ilk olarak tabii ki de bu yıl oyuna doyuyoruz ve de doyduk diyebiliriz. Daha hala çok çok güzel keyifli oyunlar geliyor. iki bin yirmi beş yılı gerçekten oyunlar açısından gayet başarılı bir yıl oluyor. Evet, Farming Simulator yirmi beş Highlands Fishing Edition diye geçiyor. Dostlar, dört Kasım iki bin yirmi beşte gelecek. Aynı zamanda da fiyat olarak şu anda iki bin yüz yetmiş dokuz lira ama Game Pass'le birlikte de bin yedi yüz kırk üç liraya kadar düşüyor. Sürüm fiyatlarına da bakalım. Bir iki bin yüz yetmiş dokuz dedik, bir de iki bin sekiz yüz dedik. İki, e, fiyatı var. Sürümle alakalı fiyatı var ve de oyunun genel itibariyle dedik, e, dört Kasım demiştik tabii ki de. Şöyle de Ee, Kuzey Amerika'nın dolambaçlı nehirlerinin ve tarihi tahıl ambarlarının yanında, Merkez Avrupa'nın göletlerinin yanı başında, Uzak Doğu'nun pirinç tarlalarıyla dolu yemyeşil manzaraları karşısında gür tepeleri ve berrak sularıyla İskoçya'dan ilham alınarak tasarlanmış Kingline şehrinde çiftçiliğini kurmaya hazır mısın? Hazır mısın? Bir de fragmanına bakalım. Hadi bakalım. Ne ekersen onu biçersin. Evet, inanılmaz. Bugün tarlada ne yetiştireceğiz? Hasatımız ne olacak? Gibi. Haydi bakalım. Evet, Football Manager iki bin yirmi altı konsol sürümü dostlar. Tabii ki oyunun da çıkış tarihi şöyle söyleyelim. Ee, dört Kasım iki bin yirmi beş. Oyunun çıkış tarihi dört Kasım iki bin yirmi beş. Bu arada fiyat olarak da şu anda iki bin liradan bin sekiz yüz liraya kadar indirimli olarak bir ön sipariş fiyatı var. Yani bin sekiz yüz liralık bir ön sipariş fiyatı var. Football Manager oyununu anlatmaya gerek yok. Ancak şunu söylemek lazım. En zengin, zengin maç günü deneyimi. Tamamen futbol, tamamen kontrol. Premier Lig'e hoş geldin. Karşında kadın futbolu, gelişmiş taktiksel inovasyon, dönüştürücü transfer araçları, Football Manager. Evet, yani F M hastalarına gelsin. Çünkü zamanında ben de F M'ye bayağı bulaştım. Ve de şu anda bulaşmamın tek sebebi var. Gerçekten bulaşmak istemiyorum. Çünkü bulaşınca başından kalkamıyorsun. O yüzden F M yirmi altı dostlar dört Kasım iki bin yirmi beş tarihinde çıkışını gerçekleştirecek. Sıradaki.
My Life Farm ve dostlar, yani burada da bir e, tabii ki hayvan çiftliğindeki hayvanlara bakımla alakalı bir oyun olsa gerek. Ön siparişi elli altı lira yirmi beş kuruş. Ancak e, çıkış tarihi tabii ki beş Kasım iki bin yirmi beş. Türkçe dil desteği yok dostlar, onu söylemek lazım. Türkçe dil desteği yok ama en azından bu tarz oyunlardan keyif alan ve de oynamak isteyen dostlar için de şu anda ön sipariş fiyatı gayet iyi. elli altı lira yirmi beş kuruş. Hemen fragmanını izleyelim. Ne oluyor lan? Karakter oluşturma fragmanı mı var? Ha, ata biniyoruz. Güzel. Ya oyun kendini belli ediyor. Çok ufak çaplı. Yani çok da bir şey beklememek lazım ama en azından yani bu tarz oyunlardan hoşlanan biri için bence keyifli. Oo. Güzel bir çiftlik oyunu. Hem bakım. Vay. Evet, Syberia Remastered bu oyunun tabii ki e, yeniden yapımı. Remastered versiyonu dostlar bin yüz kırk dokuz lira. altı Kasım'da gelecek Xbox'a Remastered versiyonu. E, ve bu oyunla ilgili de hemen şöyle yapalım. E, dostlar belli bir sürüm var mı? Yok. Bir ön sipariş olarak bin yüz elli lira. altı Kasım dedik çıkış tarihi. Evet. New York'ta epey başarılı bir avukat olan Kate Walker, eski bir otomaton fabrikasının satışını tamamlamak için Fransız Alplerindeki uzak bir köye gönderilir. Ancak sıradan bir görev gibi başlayan bu yolculuk kısa sürede Doğu Avrupa'nın karlarla kaplı diyarlarında geçen doğan, doğa, olağanüstü, geçen olağanüstü bir serüvene dönüşür. Kate, sadık ve sessiz bir otomaton olan Oscar ile beraber dahi mucit Hans Voralberg'ün peşine düşerek gizemli ve unutulmuş yerleri sıra dışı karakterlerle dolu dünyaları keşfeder. Hans ise gerçekleştirmesi neredeyse imkansız bir hayalin peşindedir. Efsanevi Siberia adasında yaşayan son mamutları bulmak. Aslında güzel, keyifli bir e, hikaye arayanlar için e, zaten önceden de bu oyun vardı. Sadece oyun tabii ki eski olduğundan dolayı eski versiyonun e, yeni versiyonu, remastered versiyonu dostlar. Ön sipariş olarak bin yüz elli lira. Bu oyuna ilgi duyduysan, araştırmak istersen de altı Kasım'da çıkışını yapacak. Ve de Türkçe dil desteği var mı? Maalesef Türkçe dil desteği yok. Onu da söylemek lazım. Hemen bir fragmanını izleyelim dostlar.
Have you had a good journey?
I imagine you are aware of the business that brings me here.
I am afraid that the sale of the Voralberg factory is not as straightforward as it first seemed.
Mamutları arıyoruz.
There is an heir, Miss Walker.
Excuse me?
Hans is still alive.
Iconic Game. Remastered Edition.
The second half of the letter informs us that Hans Voralberg is somewhere in Siberia. I would prefer to close this affair quickly. Please do hurry back.
Keşif ve hikayenin buluştuğu keyifli bir oyun. Ben de bu oyun serisinin ikinci oyunu olması lazım.
Hello, Kate Walker.
Ya iki ya üç.
I have been designed to drive a locomotive.
Ama iki olması lazım.
And where is that train going?
The train is going far away. Very far away indeed.
Aslında güzel oyun serisi, onu söylemek lazım. De Türkçe olsaydı tadından yenmezdi dostlar.
There's something I'm looking for, but I don't quite know what. A clue, anything that might tell me where Hans is.
Haydi bakalım.
Leave this minute.
Ses. Hans Voral, Voralberg.
What a peculiar mission.
I'm well aware that this trip has taken me far from New York and far from the Kate you once knew.
Voralberg. Berg. Berg.
And you know what surprises me the most? I don't miss it.
Evet, güzel. Evet, Anno yüz on yedi Pax Romana. Evet dostlar, Ubisoft'un zaten Anno serisini biliyoruz. Bu da yeni bir oyunu, strateji oyunu. on üç Kasım'da gelecek, çıkışını yapacak on üç Kasım iki bin yirmi beşte. Ön sipariş olarak da iki bin elli liralık bir fiyatı var. Eğer ki sürüm olayına bakarsak da standart versiyonu iki bin elli, tabii ki Gold Edition'ı üç bin yüz lira. Gerçekten pahalı. Ancak bu oyunu sevenler için gayet keyifli olabilir. Çünkü Anno serisinde bayağı bir seven, e, oyuncanı var. Evet, bu oyunla ilgili birkaç not da okursak eğer ki şöyle diyelim. İnşa edin, ticaret yapın, genişleyin. Bir Roma valisi olun. Va-, vilayetlerinizin kaderini belirleyin. Evet, çevrim içi özelliklere erişebilmek için internet bağlantısı, osu busu bilmem nesi, bunu neden söylediysem. Evet, çevrim içi olayı da var. Çoklu oyuncu olayı da var dostlar. Evet. Evet. Roma eyaletlerinde nüfun, nüfuzunuzu arttırırken şehirler inşa edin. Ekonomik ma- maharetinizi, diplomatik becerilerinizi veya askeri gücünüzü kullanarak yönetin. Gerçekten keyifli bir oyunun keyifli bir devam oyunu. Aslında farklı bir şekilde Büyük Roma şehrini kuracaksın. Arena yap bana. Gladyatör olsun, dövüşleri yapacağım. Evet, fragmanına bakalım dostlar. Haydi bakalım.
This is yours. Not this. This.
En alttan başlıyoruz.
This is the beginning of your journey, Governor, and the first step in building your legacy.
En alttan öyle bir şehir kuracağız ki. Gerçekten bu oyunun hastaları çok ama bu arada oynamadığım halde ben tecrübe etmedim. İzlemesi çok keyifli oluyor.
Build across the land and build to great heights. Build according to Roman traditions. Build as far as the eye can see. Build a thriving economy. Build a strong military.
Ekonomi, ordu, politika, her şeyi yönetiyorsun.
And then embrace new lands and cultures.
Ve
How your legacy will be remembered is up to you, Governor.
çok iyi ya.
But first, you have to build it. Anno one hundred seventeen Pax Romana.
Gerçekten. Pax Romana. Gerçekten iyi. Legend B Max dostlar, ön siparişten bu oyunu ben de almıştım. elli altı liralık bir fiyatı vardı. elli küsürlük bir fiyatı vardı. Çıkış tarihi on üç Kasım iki bin yirmi beş. Hani genelde bisiklet çok fazla böyle oyunları oynamam ama baktım fiyatı ön siparişte elli küsür, yani elli, elli küsür, elli altı lira. Dedim neden olmasın. En azından keyifli bir, farklı bir deneyim olur benim için dedim. O on üç Kasım'da çıkacak. Ee, yanlış hatırlamadıysam da elli altı liralık elli küsürlük bir ön sipariş fiyatı var. Sizler de kontrol edin eğer ki fiyatı değişmediyse. Şimdi genel itibariyle e, açıklama değil, e, açıklama Türkçe yok. Zaten e, dil desteğine Türkçe de yok. Hemen birkaç fotoğrafla sizlere e, gösterelim. Yani fiyatını belli eden bir oyun. Aslına baktığın zaman da da yani bak e, bu bisiklet oyununu sevenler için, bu tarz oyunları sevenler için gayet keyifli. Bu arada kaykay oyunlarını sevenler de kesinlikle deneyimler, de, deneyimler. Sevmeyen dostlarım olsa bile deneyimlemesi lazım. Bu tarz oyunları da seviyorum ben. Arada iyi gidiyor.
Evet, sıradaki. Call of Duty Black Ops yedi. Dostlar, çıkış tarihi on dört Kasım iki bin yirmi beş. Tabii ki sürüm fiyatlarına da bakalım. Şu anda standart versiyonu dostlar. Şöyle söyleyeyim, iki bin sekiz yüz lira. Ee, iki bin sekiz yüz lira standart versiyonu ya. Upgrade güncellemesi bin iki yüz lira. Her şey dahil kasa sürümü dört bin dört yüz lira. Bu arada standart versiyonu da çıkar çıkmaz on dört Kasım'da Xbox Game Pass Ultimate üzerinden oynanabilir düzeyde. Ama bu altı de yedi de aynı. Ben niye altıyı söyledim ki? Kusura bakmayın. Şimdi şöyle, bunun standart versiyonu da olacaktı ya. Evet. Fiyatlandırma bu şekilde. Bir dakika. Evet, zaten bu paketin içerisinde olduğundan dolayı böyle bu şekilde. Ee, Black Ops yedi de aynı. Ee, burada da kasa sürümüne geçiş. Tamam, her şey dahil bu. Evet, bu şekilde.
It's time to wake up.
Your streets shall once again run red with your blood.
Raul Menendez ignited global unrest on an unprecedented scale.
Menendez is a terrorist. We're bringing peace and security to the world.
He refuses to let me go.
Stop looking backwards, Dayton. What matters is what you do next.
A lot of people counting on us for answers.
Spectre one, report. Need a sit rep.
This isn't real. The hell it ain't!
Tokyo.
Pull it together, man!
So eager to leave, David.
Killing the man is a hell of a lot easier than killing the idea.
You were never cut out to be a Mason.
No more games. This ends now.
Evet, on dört Kasım'da
Get the Reznov Challenge Pack when you pre-order now.
sevenleriyle buluşacak. Çıkar çıkmaz da Game Pass üzerinden dostlar oynayabilirsiniz sıradaki. Monster Hunter Stories, yani Mo-, Monster Hunter, e, canavar avcısı. Tabii ki bu serinin bir sürü oyunu var. Zamanında birkaç, e, oyununa ilk bakışı atmıştım. Sürüm fiyatlarına da bakalım. Ekstra şu anda da indirimde. Standart versiyonu sekiz yüz kırk dört lira. E, Deluxe Collection'ı bin altı yüz elli lira. E, direkt Collection paketi de bin beş yüz kırk yedi lira dostlar. Gerçekten, e, bu oyun serisinde seven dostlarım çok var. Onu da söylemek lazım. Şu anda baktığımız zaman Türkçe dil desteği yine yok. Ee, oyunun görüntü, ekran görüntüleri bu şekilde. Bir de açıklama kısmına da bakalım. Fragmanı da izleyelim dostlar. E, çıkış tarihine baktım mı? on dört Kasım. Yine on dört Kasım iki bin yirmi beşte çıkış tarihi gösteriliyor. Evet. Monster Hunter Stories, Monster Hunter dünyasını yeni ve heyecan verici yollarla genişleten bir rol yapma oyunudur. Artık canavarları avlamıyor, onları yetiştiriyorsun. Canavar binicileri olarak bilinen kahramanların yer aldığı bu derinlikli hikayede canavarlarla birlikte yaşa ve onlarla ömür boyu sürecek bağlantı kur. Ha, bağlar kur. Monster Hunter Stories, e, serisinin tamamı Japonca ve İngilizce olarak seslendirilmiş. İlk bölümü müzik dinleyebileceğin ve karamsal sanat eserlerini görebileceğin, e, kavramsal, karamsal <laughs> nerede? Karamsal diyor. <laughs> Kavramsal, kavramsal sanat eserlerini görebileceğin yeni bir müze modu gibi ek özelliklere geri dönüyor. Sanki böyle Ark oyununa, oyununa benzetmişler gibi duruyor. Ama alakası yoktur tabii ki de. Ay, güzel bir oyun ama en azından burada yetiştirme, bağ kurma olayı keyifli. Bir de şey gibi düşün, hani, hani Pokemon oyunlarını, Pokemon vari bir oyun istiyorsan hani böyle bir canavar, e, avlayacaksın, yetiştireceksin, bağ kuracaksın ömür boyu. Ya bence biraz da şey var, Pokemon havası da var gibi gibi duruyor.
Bind thyself to this young spirit!
Hey! How about we see the world together?
That's some gnarly power you got there, kid.
Shut up! What good are you? You did awesome!
Thank you.
Ya benim dediğim gibi dostlar, Pokemon benzeri bir oyun. Yani yetiştiriyorsun, başka canavarlarla fightlıyorsun. Güzel. Tabii bu yetiştirdiğin canavar, onun da level'ları var. İşte Pikachu'nun Raichu olması gibi burada da level atlıyor.
What do you think?
Wow wow wow. Sıradaki. Evet, Outlaws Handful of Missions Remaster. Bu oyuna bakacağız dostlar. Çıkışlar yirmi Kasım iki bin yirmi beş. Tabii ki ön sipariş fiyatı da bin yüz elli lira. yirmi Kasım'da çıkacak. Şu anda da baktığımız zaman da şöyle söyleyeyim. Ee, tabii ki Star Wars Dark Forces e, Remastered'ı size getiren ekipten bin dokuz yüz doksan yedi yapımı e, tabii ki bir e, Vahşi Batı klasiği olan Outlaws geri dönüyor. Eski bir mareşal olan silahşör James Anderson'la birlikte yeniden Vahşi Batı yollarına düş, açgözlülük ve yolsuzlukla örülü çarpık bir komplonun izini sürerken Missi, Mississippi'nin bu yakalı, <laughs> yakasındaki iyiyle, kötüyle ve daha da beteriyle yüzleş. Güvenilir alt, altı patlar, kırk beş kalibre tabancadan dürbünlü kırk dört kalibre tüfeğe, on kalibre av tüfeğinden güzelim kısa namlulu, böyle bir açıklama var mı ya? <laughs> Bir sürü bir sürü silah var. Her neyse, eski bir oyunun yeniden versiyonu, şimdi intikam zamanı. Ee, sevenler için bence güzel. Şöyle yapalım. Ekstra bir de dil desteğimiz var mı? Gerçekten eski bir oyunun yeniden versiyonu gayet keyifli. dört K çözünürlüğü yüz yirmi F P S'e kadar görsel kalite. Bu da güzel. Evet. Güzel müzik.
You afraid of dying, kid? Keep that fear.
Sarah, come away from the window, honey.
Good afternoon. Is the marshal in?
No! Anna! You ain't a farmer, James. Your father weren't a farmer, and you ain't either.
A man can get too ambitious, wouldn't you say?
Right, but you never shot an innocent man.
I never met an innocent man.
If I tell you where she is, will you let me go?
That depends.
Bu R D R'nin tabii ki Red Dead Revolver vardı. Ona da benziyor ama R D R'nin ilk oyunu Red Dead Revolver'ı tavsiye ederim. Oynayın dostlar. Evet, rennsport. Dostlar bir araba yarışı ve uçak, e, kategorisinden tabii ki yarış oyunu. Nacon'un bir oyunu. Çıkış tarihi on üç Kasım iki bin yirmi beş. Şimdi bu oyunla ilgili sürüm fiyatlarına bakalım. iki bin yedi yüz altmış lira. Tabii ki Deluxe Edition'ı da, e, üç bin dört yüz elli lira. Canlar şöyle bir şey var. Bu yarış oyunlarından mesela bu ay bir bu bir tane daha oyun var. Sıradaki oyunda o da olacak. Gayet iki oyunda çok keyifli. Yarış oyunlarına doyuyoruz. İnşallah ileriki dönemlerde de fiyatlarda indirim olursa da deneyimleme şansımız tabii ki olur. Şimdi, e, şöyle söyleyelim. Türkçe dil desteği var mı? Bu oyunda Türkçe dil desteği maalesef yok. Hemen bir açıklamaya bakalım. Rennsport tüm araçların gerçek hayattaki görünüm, his ve sürüşünü yansıtmasını sağlamak için otomobil üreticileri ve profesyonel sürücülerle yakın işbirliği içinde geliştirilmiş otantik bir yarış deneyimi sunar. Ultra gerçekçi fiziklerden gerçekçi araç modellerine ve egzoz sesine kadar otantik seslere her ayrıntıyı titizlikle tasarlanmışlar. Şimdi on üç Kasım iki bin yirmi beş dostlar. Full crossplay. <coughs> Yani yarış oyunlarının fragmanını izlediğim zaman böyle bir kal geliyor. Sıradaki. Evet, Project Motor Racing dostlar. Bu oyunun çıkış tarihi tabii ki şu anda ön sipariş olarak üç bin yüz liralık bir fiyata sahip. Sürüm fiyatına da bakalım. Standart versiyon üç bin yüz. Ee, tabii ki birinci yıl versiyonu şeklinde var. dört bin üç yüz lira. Gerçekten çok pahalı. Ama en büyük artısı Türkçe dil desteği var. Çıkış tarihi yirmi beş Kasım dostlar. Evet, yirmi beş Kasım'da çıkacak. Türkçe dil desteği de mevcut. Oyunun açıklamasına da gelelim.
Sadece en iyisi, daha azı değil. on üç ikonik sınıfta ve yirmi sekiz küresel pistte titizlikle yeniden oluşturulmuş yetmiş arabayla dönemler boyunca yarış. Arabalar. Herkes için yarış. Simülasyon yarışçılarından ilk kez yarışacaklara Project Motor Racing şunları sunar. Tek oyunculuk kariyer. Çevrim içi yarış modları. Oyun içi eklentiler. Dop dolu dört sınıflı yarış deneyimi. İyileştirilmiş simülasyon fizik motoru, her saniyeyi hisset. Evet, pistlere özgü dinamik hava koşulları, uyarlanabilir yarış çizgisi ve kuru çizgi, yirmi dört saatlik gündüz gece döngüsü. Yani yaşayan bir atmosfer. Artık bu açık dünya oyunları da olması gerektiği gibi değil, yarış oyunlarında da bu isteniyor. İşte, e, hava koşullarının bir anda güneşten yağmura dönmesi gibi gibi. Bu daha, e, gerçekçiliği oluşturuyor. Bu anlamda iyi. Onu söylemek lazım. Hemen fragmanını izleyelim dostlar. Evet. yetmiş arabayla elli yıllık bir deneyim. Crossplay. Evet, Türkçe dil desteğinin olması da artı. Hadi bakalım. Kariyer modu.
Evet, yirmi beş Kasım çıkış tarihi. Tabii ki fiyat olarak yukarıda ama güzel iki yarış oyunu da geliyor dostlar. Tabii bunda Türkçe dil desteği var dedim, tekrarlıyorum. Bir önceki yarış oyununda Rennsport'ta maalesef yoktu ama her iki oyunda güzel. Evet canlar, Kasım ayında gelecek oyunlara bakma şansımız oldu. on oyun sizlere sundum ama daha fazlası tabii ki geliyor. O bu yıl dediğim gibi oyunlara doyuyoruz, doymaya devam ediyoruz. Güzel bir oyun yılı oluyor iki bin yirmi beş. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Abone olun, like atın, hype yapın diyorum. Oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Dikkat edin kendinize. Haydi bakalım, sağlıkla kalın.